Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün uzun zamandır beklediğimiz an FUT Draft dünya rekoru kırmaya geliyoruz hocam. yüz doksan ikiden de yüz doksan ikiyi kırdık. yüz doksan üçten de yüz doksan üçü kırdık. yüz doksan dörtten de onu da kırdık. Hocam hedef artık yüz doksan beş FUT Draft dünya rekoru ve bu yüz doksan beş için bugün üç kere birden deneme yapacağız. Kırmaya çalışacağız hocam. İlk defa biz kırmış olmak için elimizden geleni yapacağız. FUT Draft istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Bakalım bakalım. Hocam direkt tertemiz başladık. Oo, bu üç dört bir iki nasılmış lan Arda Baba?
Çok güzel.
Abi bu da güzelmiş. Orta sahaları fazla ama.
Selamun aleyküm.
Hiç güzelmiş gibi.
Ay bak bak bak, draft rekorcumuz geldi hocam.
Uzmanınız geldi.
Evet geldim.
Hocam şimdi dört dört bir bir var bir tane. iki göbek, bir orta saha, bir santrfor. üç dört üç var beyler. dört iki iki var. Ne diyorsunuz buna?
Ben ikinci diyorum.
Şu mu?
Abi M O değil miydi onlar?
Bir tane M D O var. Ama mesela şu da güzel olabilir. Sol orta saha, sol kanat, bunları değişiklikle oynatabiliriz.
Bence bu abi bence ya.
Bu bu.
Hocam kaptandan gelsin. yüz doksan beş gelsin. Güzel.
Rivaldo.
Rivaldo babayla başladık hocam. Santfor bende baba. Santfor alırım, keyfime bakarım. Sadece izliyorsun. O kimmiş lan?
Cantona.
Arokodare kimmiş lan? doksan üç aldık abi bunu.
Abi bu ne? Bu iyiymiş he.
Abracadabra.
Hocam sağ kanadık sahiplenen var mı?
Aa.
Ben ya iki bin sekiz Ronaldo için.
Oo, hadi bakalım hocam kim geliyor? Tamam.
Aha.
doksan iki.
Cani geldi. Var mı pozisyon isteyen?
Tabii.
He.
Bana bir tane sağ orta saha açar mısın?
O hocam kim geliyor? Frimpong var mı sağ orta saha?
Geldi.
Fener'in kocası geldi.
Çerni de geldi. Oğlum güzel başladık
Fener'in
Abi abi.
lan.
kocası geldi.
Abi Berke sevmez, alma onu.
Berke.
Çöp orada. Çöp.
Var mı istediğin bir yer Berke baba?
Ben yüksek abi. Sola çık.
Hocam sola çıkıyor ama sol orta saha mantıklı olabilir.
Şu PES'i bırakın ya. Aha.
Oğlum biz baya baya doksan iki üste gidiyoruz.
Abi. Abi geliyor mu?
Ne diyorsun? O zaman bir doksan altılık bir oyuncu buraya yakışır mı be?
Ha.
Hmm, eyvallah Vitinha.
Vitinha.
Şimdi sağ göbekte güzel. Şu an yayında bunu izleyen chatim için babacığım. Var mı? Çok güzel.
Oo.
Oğlum bacı kimyası da oluyor ha.
Güzel.
Niye olmadı lan?
Seviyorum manitalar.
Bacı, bacı bacıya niye kimya vermedi?
Abi o Fransa Ligi, o Amerika Ligi diye.
Ama bacı bacı kimyası.
Acı bacı.
Bacı, bacı, bacı.
O zaman sağ stoper bu videoyu beğenenler
<laughs>
Bici bici.
için.
Of.
Davinson baba.
Laka. Lakar lakar.
Abi, abi çok iyi kadro kurduk. Kimya sıfır bu arada. Sol stoper isteyen var mı?
Bas abi.
Haydi. Yapıştır abi. Oo.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum çok iyi geliyoruz.
Teşekkür edersiniz ya.
For me. Haydi. Haydi güzel bir şey daha.
Oy.
Oğlum bu ne lan? Kadroya bak.
En sıkıntı yerdeyiz.
Hocam.
Abi şimdiden doksan iki oldu.
Evet ama doksan beş olacağız. İyiler bunlar güzel. Ben bunların hepsini yedi atmak istiyorum. doksan altı doksan yedi lazım. Yaşin Maşin Kurtuğa gel abi. Aha.
Oy, Emiliano De Gea.
Ama hangisi daha çok kimya verir?
Bu yirmi bir kimya.
Martinez bence.
Bu verir herhalde. yirmi iki kimya verdi.
Premier Lig daha fazla gelir gibi geldi bana.
Ah be, Van der Sar yirmi yedi yapıyor da. Ne diyorsunuz? Risk alınır mı? Bence Van der Sar bir tık daha mantıklı geldi. Kimya çok toparladı.
Bir gen o kadar etki etmez gibi ya. Kimya çok iyi arttırıyor.
Değil mi? Van der Sar abi. Hocam sondan gerek ya. Ben sondan gelmeyi seviyorum. Bak çok güzel bir kadro oldu. Artık doksan altılıklar lazım. Ne diyorsun?
Oy. Oy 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 oy.
Bu nerenin köylüsü lan?
Oğlum.
Vitinha kardeşim get out. Thank you.
Hocam Vitinha kimya da yükseldi. Çok güzel. Oğlum bak çok iyi geldik ha. Aha. McAllister var.
McAllister.
Sağ orta sahamız neydi bizim abi?
Dial, Diallo da var. Sağ orta saha doksan dört zaten böyle.
Abi şey al, e, şey alalım bak. Diallo'yu alalım. Sağ kanat oynuyor. Bu karını atarız oradan. Kimya da attırırız.
Bak, o karı kaç oynuyordu?
Bir kimya. doksan iki o da hem kimya da alırız.
Ama göbekte arttıran var mı? doksan üç arttıran yok. Mecbur Diallo lazım değil mi?
Aynen.
Şu ablamın yerini alalım, bir kimya uçurtması yapalım abi. Çok güzel oldu. otuz dörde çıktı kadro. Abi bu Berke için lan. Haydi.
Oy!
Oy.
Abi
Baba.
üç tane doksan dört, ay iki tane doksan dört, doksan beş.
şu bacı var. McAllister var. Bu bacı sol orta saha oluyor. Bacıyı alsam bacı kimyası tutar mı acaba?
Bacı kimden kimya alır? Erkek kimyasını buldu alır.
Ama şu M L S Arjantin'in zaten üç kimyası olmuş da. Bacı Fransa'dan almaz mı? Fransız var mı?
Bir geri gelsene abi. Cancelo ne oynuyor? Cancelo hiç oynamaz diye biliyorum.
Sağ orta saha oynuyor.
Sağ orta saha.
doksan dört Çerni'nin yerine oynar da gene doksan dört.
Gerek yok. Aynısını aynısını veririz. Ee,
McAllister abi yok. Şey oynayacağım ben Tolga.
Carucci. Mantıklı. Bir deneriz.
Yani
En kötü doksan beş rating. Sol orta saha oynar bu adam.
sol orta sahada. Tamam.
Rivaldo. Ha, neyse kalsın.
Tamam. Onu mu alsa, alsak diyorsun sol kanat. Ama Rivaldo üç kimya zaten.
Ama ikon ya. İkon olduğu için kimya veriyor. Bir şey o değişmiyor.
Ama şu adamla şu Diallo'yu değiştirirsem ne olur? Kimya artmaz. Okey. Dursun ya Tolga.
doksan beş aldık ya. Sıkıntı yok. Kimyayı halledeceğiz.
Haydi ver abi.
Ay Grimaldo geldi.
Orsolini benim adamım geldi.
Bosnia.
Abi.
O yapıyoruz ha.
Sağ kanat.
Çok güzel bak. Oğlum biz nasıl kadro yaptık lan? doksan altı oyuncu gelmedi ha daha.
Remzi abi doksan altı geliyor.
Vallahi geliyor mu lan yoksa?
Abi
Fenerbahçe yeni yeniyor. Ne oluyor lan?
Şu an mağaza açmasak çok iyiydi biliyor musun orada?
He.
Nazarlık nazarlık olur. Olur. No. Ama şu an iyi gelmesi lazım. Artık doksan altı doksan yedilerin gelmesi lazım.
Remzi abi.
Haydi. Arda için. Hocam doksan üç bu da güzel.
Güzel. Güzel. Güzel.
Nerede oynuyor bu? M O sağ kanat. O da sağ orta sahada oynuyormuş. Ellemedik. Kaldı. Ama bizim doksan yedilikleri bulmamız lazım.
Ama.
Bu çok kötü oldu Hanson bacı be. Haydi. Güzel lan. Ne oldu doksan yedi lan? E
Aa.
biz çok istiyoruz.
patladı ya o taraf.
Bence istemeyelim. Ya vermesen ne olur kanka?
Tamam hadi verme verme.
Çok umurumda.
Ver, verme hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Tolga verme lan.
<laughs>
Ver aman abi.
Allah vermedi.
<laughs> Ver ya, ver
Abi kararı.
Ver lan.
ya.
Tolga Allah kahretmesin, bu yedekler ne
Şimdi
Verme ekonomi.
kadar çöp çıktı ya.
Bu ne abi?
Abi bu ne? Bu ne?
Oğlum momentum yedik lan.
Çağlar Söyüncü. Ah be.
Ya
Abi burada da mı yedik?
Vallahi burada da momentum yedik.
bu ne?
Abi
Arda
Aha.
Hadi ama
bu o, tamam
Di Lorenzo.
ne fark?
iyi iyi iyidir iyidir.
Ya iyidir bizim maldır da bu böyle olmaz.
Arda şu ağzını açsın gittik bak.
Orta saha oynayan yok, oynayan yok. Şu göbek oynuyormuş. Başka santfor oynayan yok. Lan mahvolduk ya. Aa, lan kadrom ne güzeldi kadromuz be.
Abi.
Abi bir düzeltsek ne olur Tolga, buradan bir alt olmaz ya.
Abi şimdi bu Çerni şey kimyası veriyor. Kendi kendine kimya alıyor, başka birine kimya vermiyor.
Çerni'nin üç kimya görünüyor dayı.
İşte herkesten alıyor da kimseye vermiyor. Kendi kimya alıyor mesela doksan altı stoper kimya almıyor. Onun yerine bir Nwaneri denesek ama o doksan üç rating.
Bence şu, burada kimya bozan tek şey Danso değil mi?
O doksan altı stoperle sol, sol orta saha bozuyor. Eksi dört kimya.
Hmm. Dur bir saniye. Kadroyu bir kuralım da zaten buradan çıkmaz rekor da en son kaça gider acaba? Hocam bunu aldık. Lan ne güzel başladık. Ne kadar çok çok geldik lan. Allah kahretmesin var ya. Çok hayal kırıklığına uğrattı bizi ha. Gerçi bu da seksen sekiz var burada. seksen beş, yetmiş, seksen dört. Bir halt olmaz buradan. Bir halt çıkmaz. Ama iki problem vardı. Genel anlamda çok iyi oyuncular çıkardık ama babalar çıkmadı. Gerçi üç tane doksan altı var. dört tane doksan altı çıkarmışız lan.
Abi iyiydik ya. Güzel başladık biz. Şeyden sonra gitti. Yedeklerde baksana beş tane boş çekmiştik.
Şurada mahvolduk. Bizim yedeklerde doksan altı doksan yedi olması lazım.
Hmm, altı tane boş çektik.
Hocam deneme iki. Çok yaklaştık ama artık forvetlerin doksan yediyi bulması lazım. Kırılacak. O rekor kırılacak. Oynat bakalım. Hocam geldik şimdi. Az önce diziş patlatır dedik, patlatmadı. Aa, bu diziş değil bir diziş Tolga. beşi seçmeyeceğim.
O fena. Bu da güzel.
Şu mu? Şu mu? Şu ya.
Bu, bu ya bu bu.
Değil mi? Bir Nico Williams falan filan olmaz mı?
Bence de.
Bir hocam Ginola Minola.
Vinicius da gelebilir. Aha.
Ya Ginola'nın bu kartı değil, ağzıma tüküreyim.
Yok.
<laughs> O kartı değil lan. Hocam lütfen.
<chuckles>
Lütfen. Ne diyorsun?
Oo.
Hayır. En sevdiğim forvet.
Ver bir doksan altı daha ver abi. Erkek gibi ver abi.
Oy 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 oy.
Ne diyorsun? Bacı kimyası?
Erkek gibi değil kara atması da garip oldu.
Evet, hanım gibi. Hadi bakalım.
Al işte hanım geldi üç tane.
Abi hanımlardan devam o zaman.
Naz. Naz hoş geldin.
Canlı'nın kartı var, almayacağım ya. Bunu alacağım.
Az mı?
Karın adı Naz görmüyor musun?
Oyda.
Okota.
Hocam Rodri doksan altı hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Kral öyle yapmayacaksın. Totti stoper hayırlı olsun.
Dörtlüden seç birer tane.
Totti stoper hayırlı olsun. Bas sol stoper. Sol dedim.
Aa, sağa bastım Tolga.
Orada ölür satayım.
Rica ederim. Varan Van de kızdım sana yüzden bağırıyor.
Kardeşim sen sol demiştin Tolga. Bu, bu seninki. O Arda'nınkiydi.
Ağlama. Yo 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 benim.
E, eyvallah abi.
Ah.
O.
Oo, oğlum iyiyiz ha.
Campbell.
Hocam
Kanka sen de
<unintelligible>
ver.
seksen birlik çıkmadın. Sen de bir şey yap.
Ver. Dimarco Mimarco ver.
Grimaldo versin.
Arda bu bozuyor kanka.
Baltimore.
Biz doksan üç.
Oho bu ne abi ya?
Oğlum bildiğin bacardan gidiyorsa mükemmeliz ha.
Hadi hadi.
Baba iyiyiz güzeliz de artık babalar lazım ya. Pozisyonun babaları lazım lan.
Eyvallah. Kaleci.
Teşekkürler abi.
Kaleci.
Kurta lütfen.
Kaleci.
Aha.
Oy güzel
Oo.
Oğlum bu ne lan?
güzel. Nice.
Hepsi abla oldu.
Ya versin de ne oluyorsa olsun. Mevlana ne demiş?
Öyle.
Ne olursan al gel demiş abi.
O neymiş lan? O Buzan geldi oğlum.
Aslan ablalarım be.
Bunun kimyası daha kötüdür. Şu bana doksan yediymiş gibi hissettirdi Tolga. He.
doksanlıkmış abi.
Bir daha hissetme abi ya. Ben baktım.
Remzi abi.
Kimya düşürecek, öyle yalandan verdim. He.
Abi şu onun yanındaki de bana bir doksan dokuzluk hissettirdi.
doksan dokuz yok ki oyunda şu an.
Abi dur dur sen dur, ters psikoloji.
Ne diyorsun?
Kerem'i de getirdim orada ya.
Baba Naz'ı gönderdik. Çok güzel.
Nazcığım sen çıkarsın.
Tolga sen sıcak hissettiğin var mı?
Abi ben yüz iki hissettim. Şu biraz iki solu. Niye iki? Yani yüz iki geldi.
Şu.
Alsam ora ora evet.
Bunu da ne diyorsun?
Ayda.
Snyder severim o yüzden çıkart.
Kanka ama dostaki adam seksen bir kanka, bence dostaki atlama bak.
Snyder ne oynuyor bakalım.
O S göbek sol ortası.
Dos oynamıyor. Dur dur. Ya tamam karıyı al hadi. Karıcısın tamam ya.
Ya karıcı değilim oğlum, bacı kimyası.
Ya tamam karıcısın tamam hadi ha.
Bacı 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 sen
Karı köpeğiyiz.
İsmacı sen ta.
daha bak izle şimdi bir bacı daha doksan yedilik. Beyler.
Oho, bombacı son.
Bu deli alalım, belki iyi kart değildir ya.
Hayda.
Hocam doksan yedi doksan sekiz doksan yedi doksan
Ya çok isteyene hiç verme.
doksan iki bir.
İstemeyelim. İstemeyince de verme.
Verme lan. Gelmesin. Eh, hadi lanet olsun.
Kaleci yaşın bak istemedik.
Sence şu an iyi, iyi mi oldu şu an?
Verme be. Değil mi?
İstemiyoruz. Bir daha istemiyoruz lan. Götün yiyorsa ver lan.
İstemiyoruz lan. İyi, verme lan.
Delikanlıysan.
Ne diyorsun?
Ha, ha, öyle öyle öyle.
Hayda.
Tadiç baba sol, sol kanat oynuyormuş.
Sol ortası.
Sol orta saha oynamıyormuş.
Sol kanat oynamıyor mu?
Yok.
Kardeşim bu Festo sol doksan altı sol orta saha ben biliyorum bu adamı.
Nasıl sol orta saha oynamıyormuş lan bu?
Okocha sol orta saha oynuyor mu?
Yok, o da oynamıyor.
E biz ne yapacağız?
Abicim bu
Bacılar da sol oynamıyor. Kimya düşürdük.
ne kanka? Allah belanı.
Bu ne dandik bir şey oldu. Oğlum bacı kimyasıyla
Verme lan. Verme. Ver amına.
Ya gerizekalı sen sus sen sus sen yapma.
sen istediğinde bile vermiyor oğlum.
Verme ayol.
Eee Dünya Bacılar Günü mü oğlum bugün? Ne kadar aplan varsa attık kadroya.
Ya.
Oğlum şaka maka en yüksekler hepsi kızlar olabilir mi ya?
Bitti. Game over. Hayat bitti.
Kaç tane ablam oldu? Sayayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, ta on bir tane bacım var.
Şok. İnşallah.
Maşallah. Hocam bu kadrodan bir alt olmaz. Son deneme. Son deneme beyler, biraz delikanlı olup doksan yedilik doksan sekizlik çıkarabileceğiniz mi ya?
Delikan, delikanlıca diyorsun kara geliyor abi anlamadım ki.
Kral o zaman aynı diziş güzeldi.
Erkek dizi işimizi alın. Hayda.
Lorenzo Insigne.
Severim.
Tek.
Küçük Neymar'ım.
Ver, ver.
Oy.
Oo, biri geldi.
Ablam nesin sen?
Abi şav, şavbacı git.
Erkek o geride.
Bak Braid daha iyi. Oğlum hızı doksan dokuzmuş. Bu kimmiş lan? Epik mi bu?
Yo.
Nerede oynuyor bu?
Monaco mu?
Monaco'da.
Monaco.
Vay ona koyayım. Beyler doksan yedi.
Benim.
Geri zekalı Dembele.
Oğlum. Ballon d'Or'um, Goat'ım, ne dedim ben size?
Değil.
Buna güvenen var mı?
Tolga.
Ee, onu atınca o verir miydi bir düşünüyorum şu an, biraz bekleteceğim. Yok vermez bu Arda'nın. Arda'ya kilitledim bunu. Arda'ya vermez.
Tolga Tolga.
Tamam Arda için. Haydi.
Bu Tolga için de kral.
Ben Arda dedim.
Bu, bu kim?
Ver bana. Ben tabii ki de yani. İzle şovu sadece.
Tamam Tolga için haydi. Haydi.
Yani şov. doksan üç James severim, bu benim favam.
Ha, şov ne lan, doksan üç çıkarmış.
Remzi abi.
He.
Abi dost benim için açar mısın?
Tamam Arda. Düşenin dünyada dost. Arda.
<laughs>
Arda bak, oyuncu dediğim böyle çıkarlar. Van Dijk hayırlı olsun kardeşim.
Çöp.
Rahmani geldi. Nasıl oğlum? Şeytani düşüncelerinizden vazgeçin. Rahmani düşüncelere devam.
Tövbe tövbe tövbe.
Haydi.
İlk Evet.
Abi benim
Oğlum bak güzeliz. Vallahi güzeliz. Var ya şov yapmak istiyoruz. Haydi. Ya bekleri biraz iyi çıkarmamız lazım. Bu bek Tolga için. Tolga Bekdemir. Sol bek.
Sağ olandım.
Tolga sol bek Demir.
Ya şu kartları sal.
Lan bay, oğlum şu bacı nasıl daha çok kimya verebilir bundan ya?
Her gördüğümde bir kart aldım.
En nasıl Arap kimyası alamayız ha. Şu bacıyı alalım en azından. Arap kimyası alabilir miyiz Tolga?
Neyden?
Sol bekten.
Yok.
Hocam Baltimore'dayız o zaman. on yedi kimya. Lanet. Her, her biri farklı bir dünyada. Pas ver. Tamam. Kimya kaç? on dokuz. Beyler sondan başlanır. Delikanlı adam sondan başlar. Haydi lütfen güzel.
<laughs>
Arda için. Her şey Arda için. Tolga.
Efendim abi.
Senin için.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Ya sen farklı bir seviyesin kardeşim.
Eyvallah.
Sen farklı bir seviyesin.
Cenabetleri at diyorum. Rekor gelmiyor diyorum.
Arda gibi değilsin. Bak bu da benim için. doksan yedi zaten de.
Ah, ah.
Sen de, sen de gitsen ben tek başıma çeksem.
Arda, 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 Arda.
Abi bas benim için. Buydu yani.
Bu şu anki chatim için hocam. Yayında izleyen Goatlar için. Chatim otuz biri azalt.
Abi.
Chat'te de yüz otuz bir kişi var. Tolga sendeyiz.
Bas kral bas. Ben daha ne yapayım? Hadi beyler birazcık inanın ya.
Bunu alsak nasıl oynarız?
Sol orta saha ama o da yüksekti herhalde.
Orada yüksek.
Orada da, onu da ben çıkardım.
M O var mı? Aa, şu ilerideki bacım M O oynuyor.
Bak şimdi.
Bacım dediğin Dembele al.
Kimyayı da şey yapacağız herhalde.
Remzi abi.
Kimyayı Allah verecek gibi yorumladım. Yani büyük büyük senin için evet belli.
Bu benim için. Hazard işte ne iste Hazard.
Ya en iyisi Rodri Allah aşkına.
Rodri.
Kimyayı artı bir verdin Arda.
Eyvallah abi.
İkon hiç çıkmadı ya, bunun kimyasını toparlamak neredeyse imkansız.
Oo.
Ne diyorsun Reinders? M O M D O. Tamam biraz kimya oldu. Lan ne oyuncular çıkıyor da var ya. Turon Mendes mi şimdi?
Bruno.
Sol bek doksan bir.
Bruno bence abi.
Ama kimya.
Aa, Thuram'ı alırsak verebilir oraya. Efsane olarak.
Thuram'dan kimya alırız. Brezilya Premier Lig. Nuno Mendes'ten alamayız. Tolga.
Şimdi abi Thuram nerede oynuyor?
Sağ bek stoper.
Diğer adam kim? Nuno Mendes mi? Nuno Mendes değil, Thuram'a mantıklı.
Evet.
Hem ikon hem şey.
Hani bir düşürdük ama en azından artı bir ne oğlum, ikon kimyası diyoruz. Havasını atıyoruz. Dayım bir de doksan altı bir ikon ikon.
Oo.
Arnold geldi. Arnold mu daha çok kimya verir? İngiltere var.
Şimdi kimde kimya eksik? Richarlison'a Arnold kimya verir. He. Arnold'u sağ beke attık. Stoper'e Thuram attık nasıl?
Güzel olabilir abi.
Kimmich'te Dost var. Dost zaten iyi. Arnold daha mantıklı o zaman. Yani mantıklı olan şu o zaman. Niye böyle bir şey yaptım? Ya, o bacımın ne suçu vardı? Aa dur. Böyle bir şey oldu o zaman.
On numara.
Daha elle tutulur bir şey oldu.
Güzel.
Hocam ama çok eksiyiz şu an ya. Umut vermedi lan. O yüz doksan üçü bulur. Kimya batırdı. Sağ orta sahadaki eleman hikaye. Neufeld alsak şöyle otuz kimya oluyor. Şunda bir kimya eksik. Şu bacımda bir kimya eksik. Sol bekte bir kimya eksik. Sol bek yerine bacımı alsak al, otuz iki kimyaya çıktım beyler. Geri böyle kimya düşecek. Bunun bana max kaç verir ki? yüz doksan üçü kırarım o zaman ben bunda. doksan dörde çıkar mı peki?
Dört belki yani.
Olmaz gibi.
Eski rekoru mu egal etmiş oluruz o zaman?
Aynen öyle olduğu gibi.
Bakalım şöyle. Dur, doksanı da buraya koyduk. Şu yetmiş yedilik bacım yerine seksen dokuzluk bacımı koyduk. Sneijder'ı aldık. Sneijder'ı buraya attık. Şuraya hocam seksen yediliği aldık. Ah be, yüz doksan dörde kıramadık. Olmadı.
Ne ne ne?
yüz doksan üç kimya. Bir tane Brezilyalı hoca bulursak yani yüz doksan üç yapmış olacağız. Kahroldum ben şu an. Aa, Postecoglou veriyor. Amerika'da nasıl Richarlison'a verebiliyor abi?
Charleston baba.
Ha, Premier Lig.
Ne abi?
Ha.
Abi o adam onun koçu ya.
Zaten doğru, onun hocası.
<chuckles> Nasıl ona veriyor ya hocam?
<laughs> Lan gelen oyuncuya bak ya. Lanet olsun. Baba yüz doksan dördü bile bulamadık. Olsun. Hocam elimizden geleni yaptık. Başaramadık. Beceremedik. Olmadı. Bir sonrakinde inşallah o rekor kırılacak. Çok çabaladık ama ilkinden çok ümitliydim. Oyuncuların hepsi çok iyi oyuncular geldi. Ama bir türlü devamı gelmedi. Yedeklerden patladık. Aslında şöyle baktığımda doksan yedi bir tane, doksan altı bir, iki tane az gelmişti. Lan diğerinde beş altı tane gelmişti. Bizim doksan yedilikten iki üç tane çıkarmamız lazım. İki önceki rekor egal edildi ama asla bulunamadı. Sağlık olsun. Hocam çabalayacağız. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.